Selamünaleyküm arkadaşlar. Tarih 29 Haziran 2021. Sıcaklık 31 derece. Saat 6. Şimdi arkadaşlar şu kafesleri pas geçiyorum. Buradan başlayacağım hemen. Artık erkeklerimizi teklemeye aldık. Yavaştan. Sezon bitti artık çünkü. Şurada 5 yavrumuz var. Yine burada aynı şekilde 5 yavrumuz var. Burada yine bir tekli erkeğimiz var. Burada 4 yavrumuz var. Hemen arkadaşlar hızlı hızlı geçiyorum. Burada 6 yavrumuz var. Yine burada 5 yavrumuz var. Burada tekli bir erkeğimiz var. Yine aynı şekilde burada tekli bir erkeğimiz var. Şurada 5 yavrumuz var. Şu bilezikleri takacağız artık arkadaşlar. Son olarak. Onları taktığımız zaman bir de şurada olması lazım. Bunları artık yarın veya yarından sonra takarım. Netleme yapacak herhalde. Tam 150 yavru ile sezonu bitiriyorum arkadaşlar. Rabbim bereketini versin. Daha önce videoları izleyenler bilir. Burada PVC kafeslerim vardı. Salma kafesim vardı. PVC'leri söktüm. Çünkü onları sahiplendirdim. Bunların da işi bitince onları da vereceğim. Salma kafesimi aşağı indirdim. Şuradan başlayayım arkadaşlar. Burada tüylerini yolmuş yavrular var. Kuyruk tüylerini. Onları ayrı bir salma olarak aldım. Burada yine aynı şekilde bir anaç var. Şu dişi biraz fazla yoldu yavruyu. Burada da yine 6 tane yavrumuz var. Bu göz boş. Burada yeni yeme düşen yavrularımız var. Bu alt gözümüz boş. Burada sadece tepelilerimiz var. Burada yine sarı beyazlarımız var. Aralarda 3 tane 4 tane de anaç var. Onları artık ayırdım çünkü. Burada yine aynı şekilde yavrularımız. Hatta şurada daha hala da yumurta atıyor kuşlar. Burada kulalarımız var. Vallahi arkadaşlar az önce saydım. 90 kadar falan yavru var şu an. Zaten bir 60 kadar falan da sahiplendirmiştim baştan. Bu şekil 2021 sezonunu 15 dişi 6 erkekle beraber 150 yavruyla tamamladık. Rabbim bereketini versin. Zaten 15 Temmuz'da evi taşıyorum. Yeni bir yer tuttum, dubleks kuşlar için. Oraya taşınacağım. Üst katta üretim yapıp alt katta kendim yaşayacağım. Kafeslerimi değiştirdim. 16 göz kafes aldım. Seneye de 16 takım yapıp 16 takımla devam edeceğim. 16 takımın 16'sı da tepeli olacak. 16 tepeli, 16 kabak. Artık o kaçı dişi olur, kaçı erkek olur onu zaman gösterecek. Çünkü daha hiç bir tane daha kuş ayırmadım kendime. Onu artık taşındıktan sonra 15 Temmuz'dan sonra kuşlarımı ayırıp kalanlarını sahiplendirme yapacağım. Benden bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yine ara ara video çekmeye çalışırım.